Pirinç suyunu saçınıza 2 hafta boyunca uygularsanız ne olur? Bu, Asya'da yüzlerce yıldır kullanılan kadim sırların bir örneğidir. Bu uygulamada insanların yaptığı en büyük hatayı size göstereceğim ve bu işlemi en iyi sonucu alacak şekilde nasıl yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağım. Saçlarınız güçlenecek ve saç deriniz çok daha sağlıklı hale gelecektir. Peki asıl soru şu, pirinç suyu gerçekten ne işe yarayabilir? Sonuçta pirinci yemiyorsunuz, suyu da içmiyorsunuz. Bu konuyu araştırırsanız birkaç farklı yöntem olduğunu görürsünüz. Bazı kişiler bir bardak pirinci 2 bardak suyla karıştırıyor ve birkaç saat bekletiyorlar. Ardından pirinci süzüp suyu saçlarına uyguluyorlar. Ancak bu yöntem neredeyse hiçbir işe yaramaz. Pirinç suyunu probiyotik bir sıvıya dönüştürmenin özel bir yöntemi var. İlginç olan şu ki bu sıvıya dışarıdan mikrop eklemiyorsunuz. Mikroorganizmalar zaten pirincin üzerinde ve havada bulunuyor. Yani sizin yapmanız gereken şey bu probiyotik sıvıyı oluşturmak. Bu işlem yaklaşık 48 saat sürecek. Bu süre boyunca mikroorganizmalar pirinçteki nişastayı tüketecek ve yoğun şekilde çoğalacaklar ve siz bu probiyotik sıvıyı oluşan tüm yararlı yan ürünleriyle birlikte saçınıza ve saç derinize uygulayacaksınız. Fermentasyon süreci sayesinde birçok harika şey ortaya çıkar. Tabii ki yoğurt, kefir, peynir gibi ürünler var. Tüm bu harika şeyler fermente edildiğinde oluşur. Öncelikle bu pirinç suyunda saçınız ve saç deriniz için bu kadar faydalı olan şey nedir? Ona bakalım. Pirinç genellikle bol miktarda B vitamini içerir ve B vitaminleri saç sağlığı için gereklidir. Bu suda ayrıca amino asitler de bulunur. Fermentasyonun ilginç yan ürünlerinden biri pitera adı verilen maddedir. Birçok insan piterayı cildinde kullanır. Pitera, mat saçlara karşı adeta bir panzehirdir. Çünkü saçınızı parlak, canlı ve sağlıklı gösterir. Eğer kepek, kaşıntı ya da cilt yüzeyinizde mikrobiyota dengesizliği gibi bir sorun yaşıyorsanız, bu durum büyük ölçüde iyileşir. Ancak saç derinizi steril etmeye başladığınızda ya da mikrobiyotayı öldüren şampuanlar kullandığınızda dost olmayan maya türleri aşırı çoğalır. İşte bu nedenle bu dengeyi yeniden kurmak için faydalı maya türlerine ihtiyaç duyulur. Bu sıvıda bir başka çok önemli madde daha vardır. O da laktik asit. Bu laktik asit bakterilerinden gelir. Biliyorum, insanlar genelde şöyle der: vücut alkali olmalı, asidik şeyler sağlıksızdır. Hayır, konu saç ve cilt olduğunda bu geçerli değildir. Cildiniz ve saçınızın hafif asidik olması gerekir. Laktik asit, cilt ve saç için faydalı bir asittir ve matlık ile kabarmayı azaltır. Bu sıvıda ayrıca magnezyum ve selenyum gibi başka besin maddeleri de bulunur. Bu sıvı aynı zamanda nitrik oksit üretimini artırır, bu da saç köklerine oksijen taşınmasına yardımcı olur.
Genel olarak bu karışım saçınız, saç deriniz ve hatta isterseniz cildiniz için bile oldukça faydalı olabilir. Şimdi size bunu nasıl hazırlayacağınızı göstereyim. Basitçe bir kaba 2 su bardağı pirinç koyun ve üzerine 4 su bardağı su ekleyin. Elinizle hafifçe ovalamanızı öneriyorum. Böylece pirincin üzerindeki kirleri ve fazla nişastayı temizleyebilirsiniz. Daha sonra bu suyu süzün. Kasede geriye ıslak haldeki 2 bardak pirinç kalacak. Bu noktada üzerine 2 bardak taze su daha ekleyin, hafifçe karıştırın ve oda sıcaklığında 2 saat bekletin. Ardından bu sıvıyı cam bir kavanoza süzün. Kavanozun kapağını tam kapatmayın. Hafifçe örtün ki hava alabilsin. Bu süreçte havada ve pirincin üzerinde bulunan maya ve bakteriler pirinç suyundaki karbonhidratları tüketmeye başlıyor. Bu süreçte besinleri tüketiyorlar ve vitaminler, mineraller ve antioksidanlar gibi harika yan ürünler üretiyorlar. Bu karışımı fermente ederken sadece 24 saat bile bekletseniz faydasını görebilirsiniz. Bu sürede bol miktarda yararlı bakteri gelişmiş olur. İkinci 24 saatte ise mayalardan ve onların ürettiği yan maddelerden daha fazla fayda elde edilmeye başlanır ve bu maddeler saç derinize, cildinize ve saçınıza gerçekten fayda sağlar. Ama mesele şu ki bunu çok daha uzun süre fermente etmeye devam edebilirsiniz. Bir hafta bekletebilirsiniz. Hatta bazıları bir ay bile bekletiyor. Bu karışım zamanla hoşunuza gitmeyen bir koku yaymaya başlayabilir. Bu da içinde oluşan mikrobiyal çoğalmayla ilgilidir. Aslında karışımı 48 saatin ötesine taşımaya gerek yoktur. Ama geçseniz bile faydasını görebilirsiniz. Kokuyu dengelemek için biraz nane, esansiyel yağı gibi bir şey eklemek isteyebilirsiniz. 48 saatin sonunda üstündeki tülbent ya da kağıt havluyu çıkarıp kapağını kapatın ve karışımı buzdolabına koyun. Böylece daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Soğuk ortamda bakteri gelişimi yavaşlayacaktır. Bu karışımı saçınızda yaklaşık 20 dakika bekleteceksiniz. 20 dakikanın ardından saçınızı durulayın, kurutun ve işlem tamam. Bunu haftada 2 kez yapmanızı öneririm. Diyelim ki haftada 2 kez uyguluyorsunuz. 2 haftalık uygulama için yaklaşık 4 bardak kadar bu karışıma ihtiyacınız olacak. Bu miktar önümüzdeki 2 hafta boyunca 4 uygulama için yeterli olacaktır. Bu yöntem saçınızı onarmak ve saç derisine faydalı mikroorganizmaları geri kazandırmak için harika bir çözümdür. Daha önce de söylediğim gibi bu karışımdan yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Bir pamuk yardımıyla yüzünüze sürün, 20 dakika bekleyin ve sonra durulayın. Bunu mutlaka deneyin. Eminim sonuçtan çok etkileneceksiniz. Sonrasında lütfen yorumlara yazın, sizin için nasıl çalıştığını paylaşın.